Almanya'da psikolojik rahatsızlık geçirenlerin sayısı her geçen gün artıyor. Kuzey Ren-Vestfalya Sağlık Bakanı'nın açıkladığı rakamlar oldukça korkutucu. Eyalette psikolojik hastalıklar sebebiyle erken emekliliğe ayrılanların sayısı son 10 yılda %70 arttı.
Almanya'nın psikolojisi gün geçtikçe bozuluyor. Son bilgileri Kuzey Ren-Vestfalya Sağlık Bakanı Barbara Steffens açıkladı. Verilere göre eyalette her iki kişiden biri psikolojik hastalıklara yakalanıyor.
Bu sayılar tabii ki beklenilecek bir ölçüdeydi. Son 10 yılda Almanya'nın ciddi bir işsizlik sorunuyla karşı karşıya kaldığından dolayı.
Eyalette psikolojik hastalıklar sebebiyle 2001 yılında 33 milyon çalışan izin almıştı. 2010 yılında bu sayının 53 milyona çıkması hastalığın boyutlarını gözler önüne serdi. Aynı zamanda çocuk ve gençlere de psikolojik hastalıklar için yazılan reçetelerin sayısında büyük artış tespit edildi.
Evet, hastalıkların artışının sebeplerinden biri de kişiliğin insanlarda oturmaması söz konusu. Kendi arkadaşlarıyla da bu denli yani göze göz irtibattan kopuk sanal alemde gezdiklerinden dolayı.
Uzmanlara göre hastalığın tedavisi hayat temposunun ve stresin düşürülmesine bağlı. Eyalet yetkilileri bu veriler ışığında hastanelerdeki psikiyatri bölümlerinin kapasitesini %12 arttırmayı hedefliyor.